Herkese yepyeni bir videomdan kucak dolusu sevgiler. Ben dexo. Nasılsınız? İyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Agalarım, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere jiroskopsuz cihaz olan tüm cihazlara jiroskop getirmeyi göstereceğim. Eğer jiroskopunuz olduğu halde jiroskop gecikmeli geliyorsa veya jiroskopunuz hiç yoksa bu videoyu ilerletmeden sonuna kadar kesinlikle izleyin. Bu videodan sonra jiroskopsuz olsanız bile jiroskopu açacaksınız arkadaşlar. Lafı uzatmadan küçük bir dipnot geçmek istiyorum. Agalarım, izleyenlerin yüzde doksan sekiz abone değil. Aşağıdan abone olup bildirimleri de tüm yaparsan beni çok mutlu edersin. Like'ını da yorumunu da umarım atmışsındır diyorum. Dilerseniz videomuza geçelim. Agalarım, öncelikle cihazımı söylemek istiyorum. Cihazım Redmi Note on iki Pro beş G. Jiroskop var mı? Evet var. Ama kronik olarak bu cihazda şöyle bir sorun var. Jiroskop gecikmesi var. Şimdi jiroskop gecikmesini birazdan gidereceğiz. Sizin eğer jiroskopunuz hiçbir şekilde açılmıyorsa birazdan jiroskopu da açacaksın. Veya da diğer oyunlarda, herhangi başka oyunlarda jiroskopunuz açılıyorsa, sadece P U B G Mobile'de açılmıyorsa, yani cihazınızda jiroskop olduğu halde şu şekilde anlatabilirim. Bakın, jiroskop daima açık kısmına e, getirdiğimde jiroskopunuz hiçbir türlü hareket etmiyorsa bunun çözümü de bende arkadaşlar. Bu videoyu kesinlikle sonuna kadar ilerletmeden izleyin diyorum. Yani şu an siz de böyleyse bunu daima açık yapıp kullanabileceksiniz agalarım. Hiçbir şekilde sorununuz kalmayacak. Ee, umarım bu videonun sonunda sizlere yardım etmiş olabilirim. Umarım herkesin sorununu çözmüş olurum. Ee, dilerseniz video ve yapılışına geçelim. Lafı çok uzatmadan hızlı bir şekilde geçelim. Abone olduysan let's go kankam. Evet arkadaşlar, videonun başında da belirttiğim gibi programsız bir şekilde jiroskopu açacağız. Cihazınızın ayarlar kısmına geleceksiniz. Öncelikle ben kendi cihazımı söyleyeyim. Bu cihazda kronik olarak jiroskop gecikmesi var. Birazdan onu düzelteceğiz. Videonun başında zaten detayları geçtim. Şimdi yapılışını tekrardan anlatacağım sizlere. Agalarım, ayarlara giriş yaptıktan sonra telefon hakkında kısmına giriyorsunuz. Buradan M I sürümü var. Buna bir, birkaç kere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve geliştirici seçenek açılacak. Ben de açık olduğu için şu an e, tekrardan açıldı. Aşağı inip ek ayarlar kısmına giriyorsunuz ve buradan arkadaşlar geliştirici seçenekleri buluyorsunuz. Bakın, yaptığım adımları teker teker dikkatli bir şekilde izleyin. Videoyu ilerletmeden sonuna kadar izleyin. Bu videodan sonra jiroskopu açabileceksiniz. Tüm sorunlar gidecek. Bakın, aşağıda donanım hızlandırılmalı çözümleme diye bir kısım var. Enable dört X M S A A in O P C L falan yazıyor. Bunu aktif edeceksiniz arkadaşlar. Bunu aktif ettikten sonra burada işimiz bitiyor. Buradan geri çıkacaksınız. Sonra tekrardan telefon hakkında kısmına geliyorsunuz. Buradan detaylı bilgi ve özellikler kısmından çekirdek sürümünü buluyorsunuz. Bakın, buna birkaç kere tıkladığınızda sizi böyle bir sayfaya atacak. Eğer böyle bulamadınız, şöyle yapabilirsiniz. Arama kısmına çekirdek sürümü yazarak da buradan ulaşabilirsiniz. Buraya geldikten sonra çekirdek sürümü kısmına aynı geliştirici seçeneklerde yaptığımız gibi üzerine birkaç defa tıklıyoruz.
Ve bizi böyle bir sayfaya atacak. Agalarım bakın burada otuz üç tane seçenek var. Cihaza göre değişebilir. Bu otuz beş de olabilir, kırk da olabilir, otuz da olabilir. Lakin her cihazda da hemen hemen bu vardır. Aşağıya biraz indiğimizde burada bakın jiroskop kısmı var. Ben de on dokuzuncu sırada. Bakın çok dikkatli dinleyin. Jiroskop kısmına bir kere tıklıyorum. Şu an ekranda jiroskop yazıyor. X, Y ve Z kısımlarında rakamlar oynuyor. Şimdi pas kısmına tıkladım. Şimdi buradan geri çıkacağım. Bakın jiroskop pas. Şu an jiroskopum aktif edildi. Yani normalde cihazınız jiroskop destekliyorsa ve oyun içerisinde de jiroskopunuz açılmıyorsa çok dikkatli dinleyin. Oyunun içinde jiroskop açtığınız halde de jiroskop etki etmiyorsa buraları çok iyi dinleyin. Ben de gecikme var. Şimdi onların hepsini düzelteceğim. Burada manyetik sensör diye yirminci kısımda bir tane daha sensör kısmı var. Buna tıklıyorsun. Agam bak. Burada daire var. Gene X, Y, Z kısımlarında rakamlar oynuyor. Cihazınızı çevirmeye başladığınızda, sağa sola çevirmeye başladığınızda gördüğünüz gibi o dairenin ortasındaki çubuk sağa sola hareket ediyor. Bunu bir iki dur tam döndürüyorsunuz arkadaşlar. Çevirin çevirin çevirin. Sonra çevirdikten sonra sol alttan pas kısmına tıkladığınızda şöyle göstereyim. Buradan geri çıkayım. Gördüğünüz gibi on dokuz ve yirmi jiroskop ve manyetik e, sensör kısmı ikisi de aktif oldu. Tekrar buna giriyorum. Pas kısmına tıkladığımda böyle yere atacak bizi. Aynı şekilde burada da pas deyin. Eğer pas kısmı gelmezse ne yapacaksınız? Fail diyeceksiniz arkadaşlar. Bundan çıkalım tekrar. Manyetik sensör kısmına girip pas dedikten sonra bu şekilde yapacaksınız bunu. Bunları yaptıktan sonra yapmanız gereken tek bir şey kalıyor. Cihazınızı yeniden başlatacaksınız. Eğer P U B G Mobile'de siz jiroskopunuz varken açılmıyorsa cihazınızı yeniden başlatıp P U B G Mobile'i silip yüklemeniz gerekiyor. Tabi silip yüklemeden önce de arkadaşlar bunu ayarları yaptıktan sonra bir kontrol edin. Eğer olmuyorsa P U B G Mobile'i silin, tekrar yükleyin. O zaman kesinlikle olacaktır. Şimdi dilerseniz oyunumuza geçelim dostlarım. Evet agalarım, taktikleri bu şekilde uyguladıktan sonra dediğim gibi oyunu öncelikle oyuna girin. Şöyle bir hassasiyet kısmına gelip jiroskopu açın. Eğer burada jiroskop açılmıyorsa bak ne diyor? Jiroskop çalışmıyorsa cihazınızı yeniden başlatmayı deneyin diyor. Yani şu an jiroskop açık kısmına getirdiğinde jiroskopun çalışmıyorsa ne yapacaksın agam? Cihazınızı yeniden başlatacaksınız, oyuna gireceksiniz. Eğer olmadı mı P U B G Mobile'i silip tekrar yükleyin, garantisini veriyorum, olacak. Ondan sonra gecikme falan varsa gidecek agam, hepsi gidecek. Ee, bunları kesinlikle uygulayın. Umarım yardım edebilmişimdir. T D X farkıyla agalarım aşağıdan abone olmayı, emeğe saygı olaraktan hani unutmazsan çok teşekkür ederim. Bin abone olduk, destekleriniz için çok ama çok teşekkür ederim. Her birinizi ayrı ayrı çok seviyorum arkadaşlar. Açıklamaya Discord sunucumun linki var. Yapamazsanız oradan da gelip yardım alabilirsiniz diyorum. Lafı uzatmıyorum. Videomuz buraya kadar dostlarım. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın. Allah'a emanetsiniz.